Benim ilk tyt netimi çekeceğim. Onları dediğiniz not aldım. Dalgalı böyle hani. Kitaplarını satıyor musun diyen vardı. Daha çok seviyorum o yüzden AYT'yi. 3, 4, 5'i çözdüm. Beğendiğim, hani bana hitap eden. Ve baza azalttım. Diğer soru. Genel olarak Eyüp B'den. Biyolojide kaynak çözmedim. Böyle serpiştirebilirsin. İlkini çekiyorum. Herkese yepyeni videomdan daha merhaba. Ben Burcu. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız tanıştığıma çok çok memnun oldum. Kanalımı incelerseniz zaten genel olarak benim hakkımda bilgi sahibi olabilirsiniz. Bugün sizlere çok çok uzun zamandır sürekli istediğiniz ve benim bir türlü müsait olup çekemediğim o videoyu çekiyorum. Çok beklettiğim için gerçekten kusura bakmayın. Hani açıklandığından beri bir sürü her videonun altına sorular geliyor. Bugün o videolardan ilkini çekiyorum. Ablam şu an yanımda, soru soran kişi olacak. Şu an karşımda böyle pek kamera önü değil kamera arkasını tercih ediyor. Şimdi o zaman hemen lafı uzatmadan başlayalım. İlk sorumuzla başlayalım.
Abla ne zaman çalışmaya başladın? 10. sınıfa geçtim ama kendimi çok yetersiz hissediyorum. Ne yapmalıyım?
Çalışma sürecimin başlangıcını anlatayım. Hani böyle çalışmıyordum ve şu zamanda çok iyi çalışmaya başladım diye bir şey yok bende. Çünkü genel olarak aslında çalışan bir öğrenciydim. Ama hani böyle gerçekten o YKS'nin bilincine varıp böyle düzenli bir şekilde çalışmaya başlamam sanırım 11'in böyle sonlarına, 12'nin yazında kütüphaneye giderek böyle iyice alışarak başladı. Yani 12'nin, yani 11'in yazı 12'nin başlangıcı diyebilirim ciddi bir şekilde çalışmaya başlamam. Bu şekilde.
Edebiyat ve tarih için hangi konu özetle gitmiştin? Ben de bu yıl eşit ağırlıktan gireceğim. Sadece tyt çalışıyorum şu an.
Ben de şöyle, ben edebiyat ve tarih genel olarak sosyal soranlar da olmuştu. Onlar da genelde böyle YouTube'da benim için beğendiğim, hani bana hitap eden, anlatımını beğendiğim hocalardan dinleyip sonrasında A4'lere böyle özet çıkarıp şöyle onlardan ilerliyordum. Sonra onlardan çalışıp test çözüyordum.
Eşit ağırlığa geçtim. Sosyal için ne zaman ve nasıl çalışmalıyım? Hepsini bir arada haftaya yayarak mı yoksa birini bitirip diğerine geçmek mi mantıklı?
Şu şekilde birini bitirip birine değil bence eş zamanlı olarak çalışabilirsin. Tarih, edebiyat bir güne mesela. Sonrasında işte en sona coğrafya en sona at zaten. Hani edebiyata daha çok ağırlık verip tarihi yanına böyle 2-3 günde bir böyle serpiştirebilirsin. Diğer soru.
tyt Fen'de soru bankası olarak hangi yayınları çözmüştün?
Fizikte 3-4-5'i çözdüm. 3-4-5 genel olarak güzel bir yayın. Ona bakabilirsiniz. Biyolojide kaynak çözmedim. Kimyada Aydın'ı çözdüm. Böyle.
Günde kaç saat çalışıyordun?
Bu her zaman değişen bir şeydi. Hani günlük işte 5-6 saat net çalışıyordum gibi bir şey yok. Bir gün belki hiç çalışmıyordum. Ertesi gün 6-7 saat çalışıyordum. Hani genel olarak kişiye bağlı bir şey bu. O yüzden direkt cevap veremiyorum ama yani düzenli bir şekilde çalışmaya çalışıyordum diyebilirim.
Bu süreçte dershaneye gittiniz mi veya koçluk falan kullandınız mı?
Dershaneye İlk başlarda gidiyordum düzenli olarak. Sonrasında gerçekten çok zamanımı almaya başladı. O yüzden gitmeyi baza azalttım. Bayağı azalttım. Sonrasında da direkt gitmemeye başladım yani. Evde kendim çalıştım. Çeşitli yerlerden, şuradan buradan. Ben de bugün dershane için maddi olsun, zaman olsun, imkanı olmayanlar için güzel bir öneriyle geldim. Sizlere puan eğitimden bahsetmek istiyorum. Puan eğitim için de sizin ihtiyacınız olan bütün materyalleri bir araya toplamış olarak bulunan bir dijital eğitim platformu. İçinde 1000 saatten fazla canlı ders, soru bankaları, 7/24 sizin sorularınızı çözecek eğitmenler bulunuyor. Ayrıca videolar 4K kalitesinde ve size özel eğitmen, size özel koç, size özel programınızı yapan bir sisteme sahip. Bu yüzden sizin bu tarz şeylerle zaten zor olan bir süreci daha da zorlaştırmanıza engel oluyorlar aslında. Yani aslında sınav yılında sizin ihtiyacınız olan bütün şeyleri tek bir platformda toplamışlar. Kolaylık sağlayan noktası ise her dersin 5 dakikalık konu özetlerini içermesi. Yani konuyu çalıştınız ama işte bir ay geçti. Zaten ilerleyen videolarımda bundan da bahsedeceğim. Tekrar periyodunuz da olması gerekiyor. Bunun için de 5 dakikalık video serileri yapmışlar. Yani siz bir videoyu unuttuğunuz, bir konuyu unuttuğunuzda ve fikrinizin tekrar oluşması için 5 dakikalık videolardan yararlanabiliyorsunuz. Ve 5 dakika serisini daha iyi anlayabilmek ve deneyebilmek için şu anda ücretsiz erişime açtılar Türkçe kısmını. Eğer siz de 5 dakikalık videolardan yararlanıp konuları hızlı bir şekilde tekrar etmek ve kalıcı hafızanıza atmak istiyorsanız puan 10 koduyla indirimli üyeliklerden faydalanabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için puaneğitim.com'dan da araştırma yapabilirsiniz. Bu şekilde dershanenin yanına güzel bir alternatif sunmak istedim sizlere. Şimdi diğer soruya geçiyoruz.
Tyt ve ayt matematiğe nasıl çalıştın?
Ben genel olarak matematiğe, genel olarak Eyüp Bey'den, onun dışında diğer hocalarımdan da yararlanarak ilk önce YouTube'dan bana hitap eden, böyle anlatımını sevdiğim hocalardan dinleyip sonra eğer not çıkarmam gerekiyorsa not alıp sonrasında direkt soru bankası, yani full soru bankasından gittim. Matematiği başka nasıl çalışılır bilmiyorum. Böyle yani. Direkt soru bankası, konu, sonra direkt soru, soru, soru.
Tamam, tyt matematikte çözdüğün kaynakları soruyor.
Tyt matematikte çözdüğüm kaynaklar ve matematikte işte problemler ve kalanı diye ayırıyorum. Problemler kısmında bir tane güzel bir soru bankasından ben de çözdüm Bilgi Sarmal. Bilgi Sarmal'dan mesela çözüp problemleri hallediyorsunuz. Eğer konu eksiğiniz varsa da sevdiğiniz hocadan yine dinliyorsunuz. Ya da işte nereden çalışıyorsanız konu kısmını. Kalan kısmı için de ne diyorum işte olasılık. Onun için ayrıca olasılığı yine sevdiğiniz bir yerden dinleyip sonrasında bir kaynaktan çözerek ilerliyordum. Ben böyle ilerledim. Ayrıca MEB'in 3 adım testlerini çözmüştüm.
Tyt fende tekrarları nasıl yaptın?
Tyt Fen'de tekrarlarımı not okuyarak yaptım. Kimyada deneme çözerek yaptım. Biyolojide de zaten son zamanlarda çalıştığım için tekrar yapmadım.
yks zamanında koçluk aldın mı?
Ben son zamanlarda koçluktan yararlandım. Bunu da soranlar oluyordu, koçluk yapacak mısın vesaire. Şu an arkadaşlar ben hani hazırlık okuyacağım ve hazırlıktaki yoğunluğumu hani bilmediğim için kesinlikle şunu diyemem. Hani şu an yani eğer koçluk yapacaksam gerçekten kendimi böyle vererek, adayarak Gerçekten hani onun derdini benim derdim yaparak yapmak istiyorum. Yani eğer benden almak isteyenler varsa benim mailimden bana ulaşabilirler. Ben başlayınca sezon hani yoğunluğuma göre iletişime geçebilirim. Ama onun dışında böyle hani tamam koçluk veriyorum işte herkes yazsın isteyenler vesaire gibi kesinlikle böyle bir şey söylemiyorum. Çünkü bir kere ben o şeyi alamam yani. Kimsenin hakkını yiyemem eğer karşılığını veremeyeceksem o koçluğun, o işte ücretin. O şekilde. Onun dışında da kitaplarını satıyor musun diyen vardı. Arkadaşlar kitaplarımı Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Zaten soranlar oldu. Onlara attım. Bazıları satıldı. Kalanları eğer incelemek isterseniz Instagram'dan dediğim gibi bana yazabilirsiniz. Oradan konuşup görüşebiliriz. Bu şekilde.
11'in başında ve 12'nin başında TYT netlerin kaçtı, nasıl artış gösterdi?
Arkadaşlar benim ilk TYT netimi zaten videoda çekmiştim. 80'di. Direkt 80, düz 80'di. Sonrasında benim 12'de netlerim hani dalgalıydı. Hatta bir ara böyle 95-90 aralarındayken bir anda böyle 70'lere falan düşmüştü. Hatırlıyorum o dönem böyle hani ağlamalı zırlamalı bir dönemde. O yüzden pek de hatırlamak istemiyorum ama hani çok dalgalı böyle hani TYT ama AYT böyle. Daha çok seviyorum o yüzden AYT'yi. TYT dalgalıydı ama genel olarak böyle 80, bazen 70, bazen hatta böyle bir çöktüğüm zamanlar 65 falan olmuş. Bir kere 69 olmuştu yani öyle bir şey hatırlıyorum. Ama onun dışında 80-90 işte en sonda 100-105'leri, en sonda işte daha da biraz daha yükseğine ulaştım ve süreci kapandı yani. Bu şekilde arkadaşlar. Böyleydi videom. Umarım yardımcı olmuştur size. TYT matematik videosu çekeceğim. 11'lere öneriler videosu çekeceğim. Bunlar dışında eğer istediğiniz videolar varsa söyleyebilirsiniz. Kaynak öneri vesaire bunları zaten çekeceğim. Onları dediğiniz not aldım. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşçakalın. Bütün konu.
Bir konuyu özetle.
Tamam devam et. Ama sen oku sadece. Hadi. Sadece soru kısmını oku.
Gelecek ve video çekecek misin?
Falan değil de ha şey diyor derslerin.